Bugün sizle ha yani oh. bu uşağa bakacağız. Ha bu. Özü de ha bu. Yani bu uşaq. Ama biz bunu bəsləyəcəyik. Bunu biz neyini bəsləyək? Buraya biraz çöl. Gedək göğe. Burası arası bu. Bak kaçarayım mı? Biz gedək.

Onun ortasına belə çörəyi yapışdıraq. Qopar da qopar da yiyor. Salam, hə, bicirib. Bir az çöld. Göçürdüyük çörəyi bir təbli. Gəl də uşağıncına üzünü yapışdıraq. Hə, tapdım. Yəqin bu süd istiyi. Biz buralar aşağı ki, biraz da dağınıqlıq olsun. biraz daha dağın dağ. Oldu. Sen makine bunları tosta falan bir şey düzeldersen de tostun içine az. <laughs> Oy da o ne? Ne Bir dakika dostlar. Biz tip işe yaz